ÇABAM YAYINLARI 30'lu deneme kitabımın son denemesini sizlere çözüyorum. Şimdi birinci sorumuz yine karışımlar kazanımını ölçüyor. Yukarıdaki tabloda saf sıvıların kütle ve hacim değerleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır demişim. Bir de sıvılar birbiri içerisinde karışmamaktadır diye de ifade etmişim. Şimdi X maddesinin kütlesi A, hacmi B, Y'nin 0,4A 0,2B, Z'nin 3A'ya 5B. Ayırma hunisiyle ayırmada toplama kabına ilk önce X sıvısı gelir demişim. Bunun öz kütlesine baktığımda A bölü B, bunun öz kütlesine baktığımda 0,4 A bölü 0,2B. Bu da beni 2A bölü B'ye götürür. Buraya baktığımda ise 3A bölü 5B öz kütlesi. Bu da beni 0,6 A bölü B'ye götürdü. O halde toplama kabına ilk önce kimin gelmesi lazım? Öz kütlesi büyük olanın gelmesi lazım. Şimdi ben mesela A bölü B'ye 10 dersem örnek. Bunun öz kütlesi 10 olsun. Bakınız. 10 dedim. 10 ile 2'yi çarptım. 20 oldu. Şöyle. Buna da 10 dedim. Bu da 6 oldu. O zaman önce X sıvısı değil Y sıvısı gelmesi lazım. Çünkü yoğunluğu en büyük bu oldu. O halde birinci öncül yanlış. X, Y ve Z karışımı heterojen yapıdadır demişim. Şimdi X, Y ve Z karışımı heterojen yapıda olacak. Çünkü birbiri içerisinde karışmıyor. Doğru oldu. X, Y ve Z karışımının dibinde Z sıvısı yer alır. Hayır, bakınız öz kütlesi en büyük Y'di. Y sıvısı yer alır. Yanlış oldu. O halde 1 ve 3 benim için doğru. Yani şuraya ben bir ayırma hunisi çizer isem şöyle bir şekli var ayırma hunisinin. Dipte kırmızıyla biz bunu Z'ye Y diyelim. Pardon. Sonra X gelir. Karışmıyor bunlar birbiri içerisinde. En sonda da yani en üstte de ne olacak? Z olacak. Evet, birinci sorumuzun cevabı Ceyhan diyoruz. İkinci soruya baktığımızda kimya bilim ünitesinden kimya ile ilgili mesleki alanları ölçüyoruz. Özellikleri verilen kimya alanı ile ilgili başlıca meslek aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Kimya ile ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışları yaş düzeyine uygun olarak kazandırır. Şimdi yaş düzeyine uygun olarak kazandırırsa aklımıza zaten direkt kimya öğretmenliği gelmeli. Programa uygun çalışma planı hazırlar. Öğretim sürecine uygun materyal seçimi yapar dediğimizde direkt aklımıza öğretmenlerimiz gelir.
Geldik üçüncü soruya. Yukarıda tanımlayıcı dallanmış ağaç şemasında ifadeler doğru veya yanlış olarak takip edildiğinde numaralanmış çıkışlardan hangisine ulaşılır demişiz. Baz çözeltilerinin tadı acıdır, ekşi değildir. Yanlışa gittim. Asitler kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmezler. Doğruya gittim çünkü asitler maviyi kırmızı yaparlar. Hidrojen florür asidi hidrojen klor asidinden daha kuvvetlidir. Hayır efendim. 7A grubunda hepinizin bildiği üzere flor, klor, brom ve iyot. Normalde periyodik cetvelimizde yukarıdan aşağıya doğru asitlik kuvveti azalır. Fakat 7A'da tam tersi bir durum vardır. Hidrojen iyodür kuvvetlidir hidrojen bromürden. O da kuvvetlidir hidrojen klorürden. O da kuvvetli hidrojen florürden. Yani hidrojen florür klorürden daha zayıf olması lazım. Yanlışa gittiğimde bu da beni 6 numaralı çıkışa yönlendirdi. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli diyoruz. Dördüncü sorumuz türler arası etkileşimle alakalı bir soru. Tabloda bazı tanecikler arasında oluşan etkileşim türleri belirtilmiştir. Buna göre bu etkileşimlerden kaç tanesi yanlıştır? Şimdi baktığımda benden iyon dipol istiyor. Florür iyonu iyon yapar. Su da dipol özellikteydi. Bu doğru. Bir tanesi doğru. İyon indüklenmiş dipol istiyor. Karbondisülfür indüklenmiş dipol yapar. Apolardır çünkü. Bu da doğru. Şimdi dipol dipol istiyor benden. Bakınız BH3. BH3 sizlerin de bildiği üzere apolardır. Apolarlar molekülleri arasında indüklenmiş dipol yapar. Bu yüzden burayı yanlış aldık. Dipol indüklenmiş dipol istiyor. Burada her ikisi de apolar. Bu da yanlış oldu. Şimdi üçüncüye geldiğimde ise indüklenmiş dipol dipol istiyor. Metan apolardır. Hidrojen bromür polardır. Doğru. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Bakıyorum her ikisi de apolar. Bu da doğru. Yani London kuvveti. Kaç tanesi yanlış dediğine göre ben iki tane gördüm. Bu yüzden cevabımız Bursa diyoruz. Yani burada da polarların moleküller arasında dipol, apolarların da indüklenmiş dipol yapacağını bilmeniz gerekiyor. Geldik 5. soruya. 5. sorumuz yine maddenin halleri kazanımını ölçüyorum. Aynı ortamda bulunan şekildeki kaplarda eşit hacimli saf sular ile ilgili olarak aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? Bakıyorum. Şimdi burada aynı ortamdan kasıt basınç aynı, sıcaklık aynı. Bunlar aynı. Fakat bakınız yüzey alanları farklı. Şimdi kaynama noktaları eşittir. Miktarlar ya da yüzey alanı kaynama noktasını etkilemez. Eşittir demesi doğru. Aynı süre bekletilirse önce ikinci kaptaki su biter.
Baktığımızda ikinci kaptaki su biter demiş. Bu ifade bizim için doğru oldu. Çünkü yüzey alanı daha büyük. Buradan daha fazla buharlaşma olur. B şıkkı doğru oldu. Birinci kapta buharlaşması daha küçük demesi lazımdı. Çünkü yüzey alanı kesiti daha küçük. Yani burada buharlaşması daha fazladır. Burada daha yavaştır. Bu yüzden kesit alanı, yüzey alanı buharlaşma hızını etki ediyor. Birim zamanda buhar fazına geçen tanecik sayısı ikinci kapta daha fazladır. Bu yüzden daha hızlıdır dedik. Doğru. Her iki kaptaki sıvının öz kütlesi eşittir. Doğru. Zaten su öz kütle olarak M eşittir D eşittir M bölü V'den yapabiliyoruz. Bu durumda arkadaşlar soru için doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Dikkat edelim. Geldim periyodik cetvel kazanımını ölçen bir soru. Periyodik tabloda Q, P, R, B, G elementleri ile ilgili hangi ifadenin yanlış olduğunu sormuşum. R1 geçiş metalidir. Buraya biz B grubu diyoruz. Ve B grubu metallerin bir diğer adı geçiş elementleri olarak karşımıza çıkıyor. Doğru. P elementinin değerlik elektron sayısı burası 2A'dır. Değerlik elektron sayısı 2'dir demesi doğru. O ve G ametal sınıfındadır. Evet, O hidrojendir. Yani hidrojen bir ametaldir. 1A'da olmasına rağmen. Başka G demiş. G de flordur. Bu da ametaldir. C şıkkı da doğru oldu. B yarı metal sınıfındadır. B'ye baktım. B de şöyle yarı metal, bakınız. Böyle iniyordu hatırlarsanız. O yüzden B de yarı metal olarak adlandırılır. P ve R benzer kimyasal özellik gösterir. Benzer kimyasal özellik göstermesi için bakın bunlar aynı periyotta, aynı grupta olması lazım. Yani P'nin ve R'nin şu şekilde aynı grupta olması lazımdı. Bu ifade yanlış oldu. Bu yüzden soru için doğru cevabımız Edirne diyoruz. Geldim 7. sorumuza ve son sorumuza. Kimyasal türler arası etkileşim kazanımını ölçmüşüm. Aşağıda verilen bileşik formülü ve bileşik adı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sodyum karbonat doğru. Yaygın adı çamaşır sodası. Potasyum sülfat demem lazım idi. Fakat sülfit olmuş. Potasyum sülfitin formülasyonu budur. Yanlışı bulduk. Alüminyum bromür doğru. Kalsiyum oksit doğru. Magnezyum fosfat doğru diyoruz. O halde 7. sorumuzda doğru cevabımız, soru için doğru cevabımız Bursa dedim. Evet. Sizlerle birlikte 30 tane TYT denememi çözdüm. Şimdi sıra geldi AYT'lere, çözüyordum. Onları da en yakın sürede siteme yükleyeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.